We Want Game kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Talha. Bugün sizlerle beraber Minecraft skin nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk video deneyimi olacak. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Öncelikle öncelikle geri alayım. Buradan Minecraft Skin Search yazdıktan sonra ilk çıkana tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra Browse yazını, yazısına tıklıyoruz ve buradan bir sürü skinler geliyor. yirmi yedi bin tane böyle sayfa var. Milyonlarca böyle skinler var. İstediğinizi seçebilirsiniz ama indirme diye bunda bir şey yok. İndirmeden oluyor. İndirmeden oluyor. O yüzden bir göstermelik amaçlı. Benim bir kendime kendim bir skin var. Çok güzel, çok sevdiğim bir skin. Onu size öneririm. Buradan öncelikle öğreteyim, sonra kendimi kendim kendi skinimi kullanacağım. Öncelikle buradan mesela istediğiniz bir tanesini rules, rules'u rules'un ismini ya ezberliyorsunuz ya da bir yere yazıyorsunuz. Ya aklınızda tutuyorsunuz veya başka bir yere yazıyorsunuz. Kağıda falan olabilir. Olduktan sonra işte username yerine bunun skin'in ismini oraya yazıyoruz. Şimdi göstereyim ben. Play demeden önce yapmayın. Bir uyarı vereceğim orada. Kendimin, kendim istediğim bir skin. Çok güzel bir skin. Onu size öneririm. Yani şimdi görürsünüz. İsmi Free V P. Free V P benim favorim. Play dedikten sonra önemli bir kısım, yani çok önemli. Bura olmazsa olmaz. Result, yani buradan bir nokta yedi nokta iki olmak zorunda. Diğerlerinde olmuyor. Denedim, olmadı. Sizde de olursa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle bir nokta iki yedi nokta ikiyi ayarladıktan sonra play'e tıklıyoruz. Öncelikle oyunun açılmasını bekliyoruz. Tek oyunculu hemen şuradan yaptıktan sonra bekliyoruz.
İsterseniz diğer videolarımda başka başka videolar yapabilirim. Oylama kararı yapacağım. Eğer oylama kararı yapacağım. Eğer isterseniz istediğiniz videoyu söylersiniz, ben ona göre yaparım ama Minecraft olsun. Minecraft'ı sevdiğim için ilk video deneyimimi Minecraft'la yapmak istedim. O yüzden ilk önce bir skinimize bakalım. Gördüğünüz gibi bu benim favori skinim. Güzel bulduğumdan bunu, havalı bulduğumdan bunu favori yaptım. Güzel bir skin. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.